Merhabalar herkese, ben Mahmut Esatçı. Bugün sizlerle birlikte e, Lanetli Bebeğin dördüncü bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Bu arkadaşlar yeni bir şeymiş bu arada. E, belki Kertenkele video attı daha yeni. Yani belki Kertenkele otuz birden Umut abiden bahsediyorum. Yeni bölümüymüş. Dördüncü perde tacı hizmet olarak adlandırılıyormuş. Zaten videosunu da bırakmıştı o adam. Ya kendisi çok sever. Amına koyayım video. Neyse ben buraya girmeyeyim. Telefona bir video. <laughs> İnşallah burayı biraz görmez. Diyeceğim de görmez yani. En fazla iki bin izlenir bu video. <laughs> Ya diye pek zannetmiyorum. Neyse başlayalım. Evet.
Hello and congratulations. Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Başlıyorum sikeceğim ha. Durdurur musun?
Report to reception for orientation. Your journey with us starts today.
Ha. Tabi Baker'in videosu <laughs> Baker'in videosu kırk dakika, onunki kırk izlem, kırk dakika izlenme, benimki kırk dakika olsa beş kişi izler amına. O yüzden on dakikalık yapacağım. Bu ne? İlk vardiyana başla, bilgisayardan girişini yap. Tamamdır. Ben oraya. Ulan bir de Allah'ın adını verdim. Eyvah. bir, iki, üç, dört. E personel şifresi mifresi yazmadı ki bize. E şifre yok yalan. Şifreyi nereden bulacağım? Götümden mi çıkartacağım? Şifreyi söylüyor muydu acaba? Başla amına koyayım. Dur ben bir şifreyi bulayım.
Very busy doing something.
Anasının amı gibi şifre koymasalar olmayacak değil mi?
Have you tried the note on the side of the computer?
Orospu çocukları e-posta. İlk günün. Sayın e, müstekka personelim, bir de müstekka yazıyorlar ya, aydı baydı. Büyüyen ailemizi katılmanın sabırsızlıkla bekliyor. Bana fazladan mesai çıkacaklar. <laughs> Heyecanla verici fırsatlar sizi bekliyor. Sikecekler. Başlamadan önce lütfen sözleşmeyi yazın ve dikkat ediyor. Sözleşmeyi imzaladıktan sonra götüne basın kraliyet çocuk bakımı. Sözleşmeyi yazdım. Onu amına koyayım. Bilgisayar kullan. Ha. İmzalamak istemiyorum. Bu metni onaylıyor musunuz? Siz burayı imzaladınız mı? İmzaladık. Abi bokunu yiyeyim abi.
Welcome to the family, employee two two five.
Siktir git lan, bana fazladan <laughs> yaptıracaklar.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Sözleşme bölgesi. Ne? Anlamı mı acaba sözleşme bölgesi? Yok. Disket gerekiyor. Mükemmel. Bu ne para? Yavak. Bu ne? Hiç bok yok. Eee sözleşme ne? Bekleyin lan, geliyorum. Evet orospu çocuğu, ben de neredesin diyordum. Buradaymışsın piç. Özledin mi beni? Sevgilim birazdan kurtaracak. Ben ona karşılığını vereceğim. Onu besle, onunla oyna, onu güdü. Per performansın izlenecek. Siktir git, bana ne lan? Ben palyaço muyum piç? Bebekle oyna.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Ananın amına oynayabilir miyim? Ya ama piç sen de bir şey beğenmiyorsun.
You can start with some light entertainment. Toys have been provided.
Yeah. Ağlama ama sikeceğim ha. E hocam sen oynamıyorsan yara yedik biz. Gelir misiniz hocam? Kaçmayın, piç misiniz? Bunun bir sırası var büyük ihtimalle.
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Aferin.
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to...
Tamam durun lan ben bir... Evet, bezi de gittik. Sonra işimiz kalmıyor da bez nerede? Yeni bir bebek bezi. Kodu kullan. Amına koyayım. Senin bezin nerede ya? Değiştireme altını.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Bebeği değerlendirin amına koyayım. Bu oyuncak sanki. Pişere bak. <clears throat> Diyor bir de bebeği değerlendir. Amına koyduğumun şeytan bebeğini ben bir de uğraşıyoruz. Yavşak ya. Bir de tipi de çok tatlı da şeytansın. Bebeği koy. Hadi yürü. Koş amına koyayım. Dur ben bunu yorup. Bu ne ya? Beni sikecekler abi. Ne? Ben orada bir tane daha şey sandım ha. Bir de bunun ikizi olursa sikerim tatlısını. Hmm. O attığım şey ise sikerim tatlısını. Siz çok mu ciddisiniz ya? Oturayım ben. Bir varmış.
Still testing boundaries. Interesting.
Bekle ya. Ben onu bulup da geleyim. Bekleyin arkadaşlar.
Hmm, this behavior is promising.
Ne oldu lan?
Begin an evaluation immediately.
Orospu çocuğu. Dur dur. Ne? E? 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 İki saattir beni uğraştırıyorsun. Amına kodum. Burayı geçemedim arkadaşlar. Anasını sikti buranın. Cidden anasını sikti. Yemin olsun gidip e, Umut abinin videosundan baktım da öğrendim. Allah belamı versin bak. Siktir git lan. Orospu çocuğu. Amına kodumun piçiye uğraştırıp uğraştı. Dur gelemedim.
bir, iki, üç. Hafızam iyidir. Tamam, bu bir. Yan orospu çocuğu, yan yan. Hak ediyorsun sen. Değerlendirmeyi de göremiyoruz ki bok. Ben onu da anlamadım vallahi. Tamam, ikinci. Dur. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Ananı sikeyim. bir. Nasıl ya? bir. Abim. bir, iki, üç, dört, beş. Siktir git. Ağla piç. Hak ediyor arkadaşlar bu hiç kusura bakmayın, kaç saattir uğraştım. Oh be. Ulan bu ne ya? Glenn'le ben bu kadar zorlamadım abi. Glenn çat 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 geçebiliyorduk. Bu piç de geçemiyor. Gerçekleştir lan şu değerlendirme. Uyutacağım şunu. Ne oluyor lan? Gözleri yandı galiba. Uyutacağım onu. Bu ne lan?
He's ready? Quickly, take him to reception for processing.
E ne yapacağım ben bunu? Etiket sipariş ver. Orospunun çocuğu ne yapıyoruz? Uyusun bu bari. Şurada dur bakayım piç. Kes sen. Telefon mu çalıyor? Telefon var. Ha. Evet, e-postaymış. Hay anan. Senin personel girişine sokayım. yirmi dokuz on beş değil miydi kaç? on sekiz doksan beş. Kafamı sikeceğim ha. Şunu postaladığında ne olacak? Gir amına koyayım. E-posta ne diyor? Tamam. Etiket istiyorum. Çok güzel. Bebeğe etiket diyelim ilk önce. Etiket burada mı ya lan? Bilgisayar kullan. Etiket istiyorum ben senden. Tamam, etiket de yerde. Bebeğe etiketi bebeğe gönder. Tabii ki oğlum. Hemen sen gidiyorsun piç. Senden kurtuluyorum. Etiket tabancası şöyle. Ne? Bebeğe etiket de diyor indi ya lan. Bak bir de oturuyor ya piç.
Oğlum. Makine niye çalışmıyor? Durun lan, çalışıp da gel. Hadi görüşürüz. Ailene Allah sabır versinler diliyorum.
Another child sent out into the world, a truly remarkable...
Dünyaya gönderemedi. O çocuğu cehennem olarak gönderildi.
Another so soon. Quickly, clean up that mess you made in the playroom. The arrival. It must be perfect.
Eyvah. Tamamdır chat. Ben gelişini geçireyim. Hayranlıkla bak derken gitmedin değil mi piç? Yine aynı bebekse sikeceğim ha.
What a sight to behold. Lucky, lucky you. Try to contain your excitement.
Biz yalan yiyeceğiz.
Ensure the new arrival is safely tucked into bed before you clock out. Another sticker has been earned.
Tamamdır, bir saniye chat.
The one you sent didn't last very long.
Ne?
Um, thank you, bye.
Nasıl yani? Uyku. Bekleyin chat, anlamadım ben bir durum var. Ben ikinci, e, üçüncü güne geçip de geleyim ben sizler için.
First shift was only yesterday, yet here we are, your two-week anniversary.
Allah belanı versin. Sen sikeceğim.
Please enjoy the festive provisions. Can you see the tree?
Orospu çocuğu. Siktir git. Hediyeyi aç bakayım. Yemeyeceğim amına koyayım ya. Tamam, öldük biz. Piç. Anasını siktiğimin piçi.
Good morning, two two five. Today's activity is painting. Everyone, gather round and watch as two two five demonstrates their incredible artistic skill.
Bir saniye. Sen niye buradasın? Ya hocam bir gider misin? Sil şunu. Evet.
Yazım çok kötüdür. Sil. Evet. Chat bir saniye. Bekleyin. Evet chat, burada ne yazıyor? Abone olun diyor. Yapacak bir şey yok. Abone, evet bitirdim. Ne bakıyorsun piç? Ya nasıl siktim ya? Lan ben de tam S S alacaktım. Ha dur.
Ah, it looks like we have another arrival. Stop what you're doing and report to the care hatch.
<laughs> Abone olun böyle yazdım. Yeni bir geliş yazan bakım bölgesinin geliş için. Siktir git o zaman. Durun chat, hazırlayayım ben bunu. Bebek daha demin burada. Sen ne arıyorsun burada ya? Nasıl siktim? Ha chat, abone olun bu arada. <laughs> Ya orospu çocuğu ya. Ben şöyle geri durayım canıma falan. Sizden bir tane daha olursa kaldırmam. Ha siktir lan. Ama ama
Another glorious addition to our family. And still you cannot see the tree.
ama iki lira şimdi.
Curious. Make sure they are both well fed. No favorites.
Siktiğiminin piçi, bekleyin ya.
Take him to the staff room.
Amına kodum ben verdi sen.
Let's try a more appetizing option.
Onun personel odası mı? Maşallah izin vermiyor ki geçmeme. Gel ya gel gel. Kaç amına koyayım. Yo yo. Kapat. İlk önce ben şunu temizleyeceğim. Gel buraya piç. Tamam tamam gittim gittim özür dilerim. Üçte kızıyor. Tamam abi tamam kızma ya. Burası bu çocuğuna bak nasıl bakıyor piç. Bu ne? Bebek maması. Mamanın ısıtılması gerekiyor. Ananın ama bekleyin ya. Şunu ısıtayım bu piçi doyuralım. Siktir git.
Get back in the kitchen and do your job.
Yapmayacağım lan. Ya ama bak. Yiyeyim lan. Dur dur bekle be.
Ha, işimiz var bununla ya. Çekiç yok mu lan? Levye. Buradan bir tane orospu çocuğu çıkacak ya. Bakacak bana buradan piç. Bekleyin şunu yedireyim. Ver lan şunu.
Was that entirely necessary? Get it down so we can continue with the festivities.
Onu nasıl indireceğim ben amına koyayım? Hmm. Bekleyin ya. Evet arkadaşlar buradayız. Bebekler bir de üç oldu. Bayağı uğraştım ettim didindim.
An eventful and tiring day.
Ne?
Tuck all three into bed before you clock out.
Gördün mü? üç tane yatak var burada. Bebekleri yatağa götür bak. Bir tane de değil pişler. Ben bunu bu üçüne satırsam. Bir. Gel abi. Bunlar bir de üç oldu amına koyayım bir de. Şeytani bebekler abi ya. Şunu da alacağım. Ama bana yardım ettiler. Casuslar falan yakalamada, o yüzden kızmıyorum. Bir de üç olmadan hiçbir şey yok. Ne?
In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded. Such promise.
Çıkartma, ne yapıyor?
If only you could see the tree.
Hadi be, iki tane kalmış. Bitti. Tüh, keşke şuraya falan yapıştırsın. Bir tane daha alabilir miyim? Alamam. İyice uğraştım be.
Lockdown is still in effect. Please take a seat. A member of staff will be with you shortly.
İyi oturalım hadi. Ben sana orada bebek amına koyayım ya. Ayrı bayılıyorum. Yapma. Yükleniyor. Üçüncü bölüm. Ağacı gördüm, kök saldı içime. Götüme gelecek benim de.
Beni sikmeye geldiler. Deveyle bağıtmış o bu çocuğu.
Welcome to Crown Childcare.
Ya sikerim kraliyet hayretine.
Lockdown has been in effect for
Unknown
number
days.
Bir bak var acı. Full böyle etiketli adamım.
I've just got home and your sitter has walked out. They were supposed to feed him. He needs a... What are you doing out of bed? I need a sitter now. Just send someone right away. Yep.
Client request pending. Please assign sitter.
Bence abicim biz buna yani boşu boşuna gönderiyoruz gibime geliyor. seksen dokuzdu galiba değil mi? Şifreye bakıp bakıp duruyorum. Ayzami kafamı sikeyim. on sekiz doksan beş. Ya sikeceğim ha.
Client request pending.
Lan bekle lan. Al şunları. Dur dur ben size bu sefer erkek yollayayım. Belki daha da dayanıklı. Bakıcı yoktu vallahi. <laughs> Rastgele bir şey atladım. E hadi. Giriş yapmak istemiyorum hocam. Siktirip gitmek istiyorum. Bunlar niye bana kızgın kızgın bakıyorlar?
Two two five remains blind. Forget them.
Onu unutun.
All has fallen into place.
Ya chat ben şunun anahtarını değiştireyim.